Ne diyor? Mazılı, Kıroba, Çağlan köyleri varmış. Evet, gezelim görelim.
Bizim dut değil mi? Aa, burada bir şey. Bu duvar var mıydı burada Kadir? Bahçe duvarı yeni mi yapıldı?
Galiba yeni yapıldı.
Yeni yapılmış. Bu bizim dut ağacımız. Ay.
Karadut henüz olmamış. Daha zamanı var.
Fatma ile birlikte geliriz. Dur sen. Şu ekilen yerlerde mısır ya da patlıcan ekildiğinde şu kadar küçük fide halinde olduğunda dutlarda olmuş oluyor. İyi hatırla. Değil mi?
İyi, sen hafızanda tut onu, ben hafızamda tutamam onu.
Ben ben çok iyi tutmuşum. Bak daha yeni ekilmiş. Hiç fide yok. on beş tabii tabii on beş yirmi gün içerisinde bu fideler çıkar zaten.
Değil mi?
Dut da o zaman oluyor. Burası da çok güzel bir köy ama. Çok güzel.
Manzaranın güzelliğine baksana ya.
Evet, muhteşem bir manzara hakikaten. Dağları yeşil, ovaları.
Şu görüntüye bak.
Evet.
Yamaçta sarı sarı çiçekler.
Evet.
Daha ne olsun ya.
Zeytinin çiçekleri bak, o da sarı sarı dolu. Çok zeytin var bu sene.
Evet.
Bak geçen sene yoktu o kadar zeytin. Bu sene çok fazla var. Maşallah, maşallah.
Baksana sadece bir of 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 şu görüntülere bak ya.
Maşallah. Ne güzel, ne güzel. Hakikaten.
Şimdiye kadar neredeydiniz der gibi çiçekler ya.
<laughs> Bu sağ tarafı alıyor musun görüntüde?
Sağ tarafı henüz alamadım ama şu şekilde aldım.
Sağ tarafta, sol tarafta her taraf o sarı güzel çiçeklerle bezenmiş.
Ay, ona ne diyorlardı o sarı çiçeklere ya?
Çok güzel görüntü.
E, toplayıp da pazarlarda satıyorlar.
Yani doyumsuz bir şey.
Hatta e, şeyini aldık. E, o çiçeğin nesini, yağını. Neydi? Canan almıştı. Onun adı neydi? İşte o çiçekler bak. Pazarda satıyorlar.
O çiçekler mi?
O çiçek tabii.
Neydi Canan'ın yağını aldığı çiçeğin adı? Bak işte şimdi aklıma gelmiyor. Buyur.
Evet, benim de aklıma gelmişti o çiçek. Pazarlar dolu ya bunlar. Toplayıp getiriyorlar kadınlar.
Evet.
Ay şu, şu manzaraya bak, ovaya bak, ovaya.
Değil mi?
Ah, çok güzel. Bak işte bu.
Ovanın güzelliğine.
Çiçek bu bak.
Evet. Ha, o yamaçtaki çiçekler bunlar.
Şöyle dene. O galiba. Ha, evet. Evet.
Aa.
Bu başka çiçek ama.
Yamaçtaki çiçekler bu çiçekler. Aa, yakından çok daha güzel, çok daha nefis görünüyor. Uf. Şu ovanın güzelliğine bak. Muhteşem bir şey.
İlk geleceğimiz köy hangi?
Bir köy olacak.
Hiç bilmiyorum bir tane.
Kroba mı? Demircidere mi? Kroba mı? Bakalım.
En önce hangisi gözüküyordu?
En önce Demircidere gözüküyordu.
Demircidere, Kozak da canım, ne Demircideresi?
Neydi o zaman?
Demirciler.
Demirciler. Evet. O iki köy ismi çok benziyor ya birbirlerine.
Evet.
Karıştırıyorum.
Oo. Manzaraya bak.
Bu ne güzel bir ağaç. Ne ağacı böyle? Çiçeği var. Ahlat ağaçları bunlar galiba şunlar. Ahlat ağacının da çok güzel çiçeği var yani.
Evet ah.
Ama meyvesini dökmüş artık. Çiçekler inmiş. Hmm.
O manzara çok güzel ya.
Tabii. En güzel zamanı şimdi köylerin.
Evet, değil mi?
Tabii. Çiçeklere bürünmüş her taraf. Yeşillik. Bakar mısın papatyalara?
Of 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 of.
Papatya mı bunlar?
Papatya değil mi? Evet.
Gibi geldi bak.
Papatya.
Ama bu ne kadar çok papatyası. Ay görmediğim bir şey.
Ya sanki papatya tarlası, papatya ekmiş, ekilmiş sanki.
Hala papatya olduklarına inanamıyorum. Yani seçemediğim için tam.
Nefis bir şey ya. Boydan boya.
Evet ya. Şöyle dönsen bir gitsen mi aşağıya doğru?
Baksana.
Böyle sağdan.
Tamam gidilir de.
Oradan yol var. Yok mu?
Bakayım.
Nasıl bak? Yok, araba yolu gitmez mi? Ama dönemezsin oradan belki.
Yo, dönülür. Şuraya bak, olduğu gibi papatya tarlası.
Evet. Evet. <laughs> Demetini satıyorlar yirmi bin liraya. yirmi liraya. Pazarda. Aa, baksana böyle de.
Evet. Aa, vatandaşın arazisine gidiyor burası canım.
Aa, evet, arazi burası.
Bak burası kapısı.
Kapısı tabii. Buradan dere geç.
Evet, güzel bir çiftlik yapmış vatandaş.
O kadar güzel bir koku var ki dışarıda.
Bak karşıda tavukları falan da var.
Evet.
Tavuk mu ördek mi tam seçemedim buradan da. Onun gibi bir şey, güzel. Ha, ama bak satılık da yazmış, satıyor vatandaş.
Ördek. Hmm.
Satılık tabelası var.
Kadir, mis gibi bir koku geldi burnuma.
Evet.
Bu nedir kokan?
Evet.
O kadar.
Çok güzel bir koku var. İyi, her taraf çiçek dolu.
Ne çiçeği acaba?
Ama videoda çiçek kokusunu duymak mümkün değil tabii. <laughs> Ancak görüntüyü alabiliyoruz.
Hemen şuradan dere geçiyor.
Evet.
Burada da dereler çok fazla. Yani bir dere yok bir köyde, birkaç dere var. <laughs> Sen kocaman dere var. Patı, evet papatya. İyice fark ettim şimdi.
Papatya değil mi?
Papatya tabii tabii.
Evet. Tabii papatya canım.
Evet. Baksana. Ay ne güzel ne. Ha. Gördün mü? Ay köy burada. Ze tavukları var. Gö
Ha burası, yok burası köy değil ya.
köy işte tavuk besliyorlar.
Öyle bir kişilik köy mü olur Zeynep?
Aa.
Ha, vatandaş burada arazisinin yanına çiftliğinin gerektirdiği yapıyı yapmış.
Ha. Evet, çiftliğine tavukları eklemiş. Evet. Bu da böyle bir şey yapmış burada. Bunlar.
Karşı dağdan bir boru iniyor. Galiba o su mu? Su boru.
O şey mi acaba? Hmm.
Ben boru diye görüyorum buradan ama.
Ay hani sıcak suyu ismi neydi onun?
Şey, termal.
Termal su mu? E niye oradan dağdan borularla iniyor?
Aa, iyi hatırladın. Termal de olabilir.
Hani buraları termas
Ama buradan tam seçemiyorum, ancak yaklaşınca anlarız.
odur o.
Evet, büyük ihtimalle.
E, termal suyla ısınıyorlar ki de, şey Dikili.
Evet, doğru.
O boru mu inen?
Uzaktan boru gibi gördüm <laughs> ama boru değil.
Ama değil, boru değil.
Duvarmış.
Duvar, dağ, dağın tepesinden
Allah Allah. Öyle boydan boya dağın sırtınca boru da şey, duvar çekmek de neyin nesi?
adam almıştır demek ki. Baksana büyük bir yer yapıyor buraya.
Allah Allah.
O dağı almış ya. Ha, bak bütün buraları duvar yapacak.
Evet, ucu yolda bitiyor.
Taş duvar yapıyor hem de buraya muazzam bir harcama yapmış.
Hem de taş duvar. Dağın sırtı boyunca gitmiş.
Fabrika mı kuracak buraya, ne yapacak?
Allah Allah. Çok ilginç.
Evet. Yapılınca göreceğiz.
Hiçbir şey anlamadım. Evet, yani büyük bir tesis veya büyük bir işletme gibi bir şey söz konusu galiba.
Öyle. Öyle.
Şu arazinin güzelliğine bak ya. Ya bu arazinin görüntüsünü çekmemek olmaz.
Evet. Devam edelim bakalım.
Bak tepede kulübe var. Dağın tepesinde değil mi? Öyle kulübe gibi, gibi görünüyor.
Evet, tepede kulübe gibi bir şey ben de gördüm.
Hayır, dağı satın almış kişi. Bu nasıl oluyor?
Olur. Hazineden kiralamış da olabilir.
O da olur. Köye varıyoruz herhalde.
Galiba. Ama yok, bunlar konteyner.
<laughs> Öyle mi? Allah, sol tarafa bakar mısın? Dağı duvarlarla çevirmişler bunu.
Evet, set set yapmışlar herhalde.
Büyük bir
Tarım için bir işletme mi veya bir üretim için başka bir şey mi?
çiçeklere bak, çiçek.
Aa, çiçeklerin güzelliğine bak yol boyunca. Oh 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 oh. Mis mis. Vallahi çiçeklerin kokusu bile insanı sarhoş ediyor.
<laughs> Gelmiyor. Bayağı bir yer. Ş- şuraya bak. Allah Allah. Acaba ne yapacak ki burada bu kadar çevrilmiş yani? Anlamış değilim. Bak.
Zeytinlik yapacak belli, bak zeytin var burada. Evet. Armağan Çağlayan da zeytincilik yaptı ama adamcağız uğraşamadı, sattı.
Evet.
Hmm. Evet.
Aa, zakkumların güzelliğine bak.
Bak yolu kapatmış, çok güzel olmuş.
Üf.
Daha henüz açamamış çiçekler. Açacak.
Bak kırmızısı var, pembesi var.
Güzel. Evet.
Beyaz, beyaz da gördün mü?
Tabii en başta, en başta bir, bir fabrika mı burası?
Aa, burası ne böyle? Allah Allah. Nedir burası böyle?
Ay şuradan biraz üzüm yaprağı alsak kızarlar mı?
Yani üzüm yaprağı alalım diyorsun ama pek hoş karşılanacağını zannetmiyorum.
Hı hı. Yol. Ne olacak, yoldan geç.
Evet. Herhangi bir tabela mabela yok.
Yolda olur, bize de olur yani. Ne olur ki?
Ha, komşuda pişer bize de mi düşer diyor.
E göz hakkı yani.
Ha, göz, şey, tabii. <laughs> İstemenin başka bir yolu da göz hakkı değil mi?
<laughs> Öyle. Çok güzel.
Evet bak yol boyunca zakkum dikilmiş.
Çok güzel. Aa,
Ha, bu az önceki tak deniyor bunlar. Burada da bu tak var.
tak ne demek?
Ya işte böyle yani iki direk arasından bir geçit.
Burada bir şey üretiliyor ama.
Galiba öyle bir şey. Bir üretim çiftliği mi kuruyorlar?
Çin mimarisi, binaya bakar mısın?
Nedir? Evet, o yapı da Çin mimarisine
Özenilmiş.
özenilmiş mi diyelim veyahut da bir örnek mi yaratılmak istenmiş?
Evet.
Evet, köyün biri göründü.
Aşağıya doğru bir sürü binalar var yani burada.
Ha, evet, tesis için yapılar falan yapılmış galiba.
Tak aşağıya doğru. Aa tabii bak. Ne olabilir bilemedim ben şimdi.
Evet Zeynep bak köy karşıda.
E tabii.
Köyümüz göründü.
Burada su mu var?
Yok, hayvanları sulamak için bir çeşme gibi yapılmış ama su mu yok.
Açalım şurayı, yandık artık.
Aç.
Bir şey olmaz burada. Burası Demirci Dere miydi neydi?
Vallahi burası nedir onu bilmiyorum.
İlk köy ora öyleydi.
Öyle mi?
Evet, tabelada ilk Demirciler miydi?
Demirciler diye mi yazıyordu?
Evet.
Şöyle bir köyümüzü vardır tabela ya, olmamış olması mümkün değil.
Niye tabela yok? Yazmamışlar. Vardır da. Vardır da.
Evet.
Güzel ev yapmış, görüyor musun? Bak çok güzel ev.
Evet.
Evet evet. Şimdi bu köylere gelinir mi?
Vallahi gelinir. Baksana, dağın yamacına yaslanmış, gayet güzel.
Hayır ben gelirim de yani.
Güneyde nefis güneş alıyor.
Evet.
Karşı tarafta manzara, dağ ve yeşillik manzarası.
Evet.
Daha ne olsun?
Hepsi her şey güzel de yani burada uyum sağlanabilir mi?
Daha ne olsun ya?
Yani
Ne diyor hiç? İsim misim görüyor musun?
hiç görmüyorum işte, onun için diyorum.
Köyün ismini falan bir yerlerde yok.
Şurada bir şey var ama.
Neyse. Sorarız canım.
Şurada var, Demirciler Sokağı diyor. Öyle mi diyor? Bir şey sokağı.
Ha evet. Yok, Kıroba. Kıroba Demirciler Sokağı diyor.
Kıroba burası. Ha. Anladım. Bak önce Kıroba'ya geldim.
Ha orada karşıda yazıyor zaten.
Hı hı.
Bak, Kıroba Demirciler Sokağı diyor.
Evet. Ay ay ay. Ay, ay çok kötüyüm ana. Ay çok fenayım çok. Ay çok fenayım çok. Çok. Benim. Ay.
Manzara da güzel. Aa, bak caminin minaresine.
Ne, dışarıda Karadeniz Camisi.
Evet.
<laughs>
İpincecik.
Bir de ipincecik.
Neden yapmışlar öyle ipincecik?
Teneke galiba.
Teneke mi, bidonları üst üste koyarak mı yapmışlar?
Vallahi hepsi olabilir.
Minarenizi sevsin. <laughs> Çok tatlı olmuş ama. Çok tatlı olmuş.
Şöyle ileriye doğru gidelim yakına.
Çok güzel olmuş. Evet, Kıroba Mahallesi Demirciler Camii.
Evet.
Evet.
Öyle. Tuvaletler dışarıda.
Evet.
Tuvalet. Baktım.
Evet, caminin tuvaletleri bunlar.
<laughs> Evet, tenekeyle yapılmış bak.
Evet. Şöyle bakalım nereye doğru gidiyor. Değil mi?
Evet.
Ha, bak karşıya da yol geçiyor. Aa, bak nene oturuyor, istirahat ediyor.
Yayla gibi bir köy aslında.
Evet.
Köy denilemez gibi görüntü öyle ama.
Vallahi çok güzel.
Güzel tabii. Güzel olması da güzelden güzel. Duttan başka da bir şey görmüyorum buralarda. Dut meyve olarak dut, armut ve incir.
Evet. Ha, böylece yol da gidiyor. Güzel.
Köy, şehre gir.
Nereye gidiyor?
Köyün içine mi girdik? Yoksa bahçe.
E köyün içindeyiz zaten.
Yok, bahçeye mi girdik?
Yo, baksana taş döşenmiş yol burası.
<laughs> Hay Allah'ım ya, ne dar zor araba.
Oo, buradan geçebilecek miyim?
Yani geçemezsin geri geri.
Bir bakayım. Karşıya çekiyorum.
Hmm.
Güzel.
Köy güzel güzel.
Evet.
Yani yerleşimi güzel ama yayla gibi bir köy ya.
Yayla gibi, evet.
Çok fakir bir köy.
Köyün manzarası güzel.
Evet, manzara harika yani. Arazisi çok geniş köyün.
Evet.
Ve dik de değil. Yani güzel. Aha, bir keçi gördüm. Keçi. Kız keçi. Bir tane.
Ayşegül'üm arıyor.
Aa.
E klimayı açtım. Şeyi, camı kapat bari.
Aa, evet. Haklısın tabii. Acaba suları içilir mi bunların? Yine çarptık bence. Neye geliyorsun şimdi? Kızarlar ha. Selamun aleyküm.
Yok, niye kızsınlar?
Selamun aleyküm. Dolaşıyoruz, yasak yok değil mi? Vallahi dolaşıyoruz. Çok beğendik bu köyü de. He.
Biz köyden oturup siz köyü beğeniyorsunuz.
Ay hiç usanmayın diyorum ki gelsek biz de buraya bir ev yapsak alsak kabul ederler mi bizi acaba? Usandık İstanbul'da yaşamaktan.
Merhaba.
Sarımsaklı'da oturuyoruz. Orada yazdığımız var. Bu Dikili pazarına geldik. Bir de bu köylere gezelim dedik. He. Ama İstanbul'da da evimiz var.
Bak bir te bak hanım, bir teyze bir teyze de burada var.
Gidip geliyoruz işte.
Siz niye, niye, niye aradınız?
Bir şey aramadık, öyle geziyoruz.
En güzeli burası var ya, mis gibi hava.
Şeyde Ayvalık'ta, Sarımsaklı'dayız.
Ya ne diyorsun, ne diyorsun? Çok güzel bir yer köyünüz.
Ha, buraları gezip görüyor. Çok beğendik yani, çok güzel.
Ha, e öyle şimdi gençler hep o.
Mis gibi havası var, mis gibi doğası var, tertemiz, pırıl pırıl.
Bu, bu kadın Kendi ge- gidiyor. sitelerden bunlar, sitelerden emekli oldular.
Hmm.
İki tane ev almadılar.
Evet.
Yerlisiniz değil mi burada? Siz buralısınız.
Bunlar.
Aa, bak ne güzel.
Ne? Ay Allah'ım ben de Rize.
Evet.
Nasılsın? Ay sağ ol, Allah razı olsun.
Buyurun oturun.
Teşekkür ederiz.
Geziyorsunuz mu?
Ha.
Ya beğendiniz mi burayı?
Ben çok beğendim. Oo, doğası çok güzel.
E gelin buyurun bir kahvenizi için.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Başka zaman geliriz. Bak teklif yeter. Ha canım benim ya. Vallahi. Ha bak. Ne dediler? Çorumlu dediler değil mi?
Evet.
Aa, çektin değil mi bu konuşmalarımızı?
Hepsini değil.
Yani çektim bir kısmını.
Evet.
Hı hı. Ne yapacakmışız? Böyle gidecekmişiz. Ne yapacakmışız? Böyle gidin dedi. Asıl köy o tarafta dedi değil mi?
Evet.
Öyle mi dedi?
Evet.
Biz hep bak yabancı yerlerden gelmişler. Bak ha böyle mi gideceğiz yoksa?
Yok. Bak caminin yanına geldik.
İn aşağı. Ha öyle dedi değil mi?
Dönüş yoluna girdik.
Hı hı. Gideceğiz mi bir krabasına?
Tabii.
Asıl krabaya gideceğiz, anladım. Ben demedim mi sana demirciler önce diye? Değil mi? Demirciler kroba.
Evet.
Ha. Bak çağırdılar, gelin çay için bilmem. Değil mi Kadir? Yani vallahi sağ ol. Havza. Havza neresi? Samsun Havza değil mi?
Hı hı.
Bak işte dolayısıyla gelmiş buradan şey almış. Karı koca hepsi Sam, Samsun'u gelmiş de buraya bak. Hani hiçbir şey olmuyor. Hiç kimse bir şey etmiyor. Değil mi Kadir?
Evet.
Ha bak burası. Git bak dedi ne villalar var. Ne konuşkun ne konuşkan çıktılar sağ yaklaş. Neyimiz var dedi bizim. Bir şeyler dedi. Aa bak evet ne güzel.
Dere sahasına girmek yasaktır. Orada su akar mı? Yok.
Yok.
Şimdiden kurumuş. Gençlerimiz hiçbirisi burada yok diyelim bak. Hepsi hep öyle.